Ee, süremizi doldurduk, hatta aştık. Ee, çok hızlı olarak gündemi okuyacağım. Hava durumunu kapatalım programı. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bir başka programı daha geniş bir platformda yaparız. Ben bir gece programı talep ederim yönetimden. Daha uzun soluklu bir program yaparız. Ee, belki hükümetten birkaç temsilci de getirmeye çalışırım, başarabilirsem, zor da olsa. Ee, ben mücadelenizde Sayın Ercil, Sayın Latifoğlu, Sayın Eraslan hepinize başarılar diliyorum. Ülke gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Ben uzun yıllardır bu mesleği yapıyorum memlekette, sizler de biliyorsunuz. İlk defa bu kadar kötü bir dönem görüyorum. Bankaların batmasının ardından ilk defa bu kadar kötü bir dönem yaşıyor aslında ülkemiz. İnşallah bu sıkıntılar aşılır temennisinde bulunuyorum. Zaten söylenmesi gerekeni size söylediniz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programıma.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, e, çok hızlı olarak programımızı noktalamaya gideceğiz. Konuklarımızı sizler de dinlediniz. İnşallah bu sıkıntılar aşılır demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Mümkün mertebe biz programlarımızda hem hükümet kanadına hem sendikalara hem de topluma yer açıyoruz ve konuların, sorunların konuşulup tartışılmasını sağlıyoruz. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım gündemimize. Turizm ve Turizm Çevre Kültür Bakanı Kemal Dürüst, Türk Hava Yolları ve Anadolu Jet Genel Müdürü Mustafa Uğurlu'yu Türk Hava Yolları Genel Müdürlük binasında saat dokuz kırk beşte ziyaret etti. Başbakan Ersin Küçük'ün eşi Gülün Küçük Yeni Cami Anaokulu'ndan başlayarak Gülen Yüzler ve Yeni Yüzyıl Anaokulu'nu ziyaret etti. Başbakan, Maliye Bakanı Ersin Tatar, Kıbrıs Türk Ticaret Odası heyetini saat on otuzda kabul edecek. Kıtos Milli Eğitim Bakanlığı önünde terfiler konusunda saat on birde eylem yapacak. Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanı Nazım Çavuşoğlu K K T C Disleksi Derneği'ni kabul edecek saat on iki otuzda. Cumhuriyetçi Türk Partisi Merkez Yöneti Yürütme Kurulu artık yeter sloganıyla eski P Y A K önünden başlayacak bir yürüyüş gerçekleştirecek on dört otuzda. U B P Parti Meclisi M Y K ve Genel S E T seçimi için Parti Genel Merkezi'ne toplanacak saat on beşte. Evet, gündemimiz böyle. Hızla hava durumunu aktarayım size çok hızlı olarak. Bölgemiz alçak basınç sistemiyle soğuk ve nemli hava kütlesinin etkisi altında bulunuyor sevgili izleyiciler. Lefkoşa on yedi, Girne on yedi, Mağusa on yedi, Güzelyurt on yedi, İskele on yedi, Yenerenköy on altı derece olacak. Paralarımız ise dolar alış bir nokta elli dört, satış bir nokta elli altı, euro alış iki nokta sıfır, satış iki nokta sıfır üç, sterlin alış iki nokta otuz sekiz, satış iki nokta kırk bir olacak. Efendim bu kadar sözün ardından söyleyecek tek bir cümle var. İyi yaşamak hakkımızdır. Teslim olmayın. Allah'a ısmarladık.